Kazanan Türkiye olması için çıktığımız kutlu yolda Allah yar ve yardımcımız olsun. Aklımızda Türkiye, gönlümüzde Türkiye, duamızda Türkiye, yarınımızda Türkiye diyor. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Katılımlarınızdan dolayı herkese sonsuz şükranlarımı
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkan Yardımcısı Sayın Serkan Kirişçioğlu. Divan için yukarıdaki isimler tarafımızca teklif edilmiştir. Kıymetli
Bizleri güzel Erdemlimizde buluşturan, kardeşçe kucaklaşıp yaşamamızı sağlayan Cenab-ı Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Çok saygıdeğer Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkan Yardımcılarım, Sayın Erdemli MHP İlçe Başkanım, AK Parti Erdemli İlçe Başkanımız, çok kıymetli Erdemli Belediye Başkanım, saygıdeğer Anamur Belediye Başkanım, çok kıymetli Cumhur İttifakımızın adayı ve önceki dönem Toroslar Belediye Başkanımız Hamit Tuna Beyefendi, Sayın Toroslar İlçe Başkanım, Sayın Mezitli İlçe Başkanım, yine davamızın emektarı Sayın ağabeyimiz Bekir Aksu Beyefendi, yine çok kıymetli ilçe başkanlarımız, muhtarlarımız, oda başkanlarımız, saygıdeğer Ülkü Ocakları Başkanım, analarımız, bacılarımız, kardeşlerimiz ve birbirinden değerli delegasyon partimizin üyeleri. Hepinizi en içten duygularımla, saygılarımla, sevgilerimle ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Milliyetçi Hareket Partimizin Erdemli Kongresi'ne, 13-12. Olağan Kongresine hoş geldiniz, şerefler getirdiniz diyor. Ve belediye başkanımıza, bütün dava arkadaşlarıma yürekten şükranlarımı sunuyorum. Malumunuz olduğu üzere bu Covid-19 salgını sebebiyle pandemiden kaynaklanan siyasi partilerin faaliyetleri olabildiğince sınırlı ve dolayısıyla bizler de Milliyetçi Hareket Partimizin kongrelerini vatandaşlarımızın sağlığını önemsediğimizden ötürü sınırlı katılımla bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Tabii Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Covid-19 salgınına yakalanmış hasta vatandaşlarımıza da Cenab-ı Allah'tan acil şifalar diliyoruz. Değerli dava arkadaşlarım, Milliyetçi Hareket Partisi'nin kongreleri hepinizin malumudur ki olabildiğince heyecanla, efendim birlikle, dirlikle bir düğün toy havasında gerçekleşir. Dolayısıyla bu bizim şüphesiz ki birbirimize olan muhabbetimiz, davamıza olan bağlılığımızdır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin yarım asırlık mazisi vardır. Bu yarım asırlık mazisinin içerisinde burayı şereflendiren birbirinden kıymetli büyüklerimiz vardır. Ve burada olmayan ağabeylerimiz vardır. Dolayısıyla bin bir türlü emekle, çileyle, mücadeleyle davamız bugünlere gelmiştir. Fakat şüphesiz tarifsiz acılar çekmişizdir. Yarım asırlık mazimizde bakıldığında gerçekten büyük bedeller ödedik. 4 Ocak 1968'de şehadet şerbetiyle başlayan ilk şehidimiz Ruhi Kılıçkıran ağabeyimizle başlayan şehitler yolculuğu ta ki 20 Şubat 2015 tarihinde Fırat Yılmaz Çakıroğlu kardeşimize kadar binlerce şehidimiz vardır. Şehitlerimizin emaneti olan partimiz hepimizin namusudur. Hepimizin ilk göz ağrıdır. Partimiz, liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin liderliğinde, önderliğinde Türk milleti adına samimiyetle, fedakarlık içerisinde hizmet etmeye devam ediyor. Bulunmuştur. Fakat hamdolsun sizin imanınız, inancınız, iradeniz her zaman başarılı bir şekilde ortaya çıkmıştır. Değerli dava arkadaşlarım, sözlerimi çok uzatmak istemiyorum. Ama MHP'ye gerçekten hem Mersin'de hem de Türkiye'de ihtiyaç vardır. Bakıldığı üzere hepiniz yakından takip ediyorsunuz. Ardımız, önümüz ihanet duvarlarıyla sarılmak istenmektedir. Malumunuz mavi vatanımızda hem Ege'de hem de Akdeniz'de büyük mücadeleler verilmektedir. Türkiye'nin zenginliklerinin çıkartılmasını istemeyen hain odaklar dün olduğu gibi bugün de devrededir.
Bakınız, Yunanistan alçakça, küstahça milletimizi ve devletimizi tehdit etmektedir. İşte dedelerinin denizlerin boylarını, diplerini maalesef yapmış oldukları ihanetler sebebiyle ölüp gittiklerini unutuyorlar. Türk milletinin, hepimizin önceliği, liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendinin de ifade ettiği gibi önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben anlayışı şüphesiz ki ilk vazifemizdir. Hemen yanı başımızdaki İran durumuna bakalım, Suriye'nin durumuna bakalım. Vatanı olmayanın, devleti olmayanın hali gerçekten kepazeliktir. Bizim için şüphesiz ki vatanımız önceliktir. El ele vereceğiz, gönül gönüle vereceğiz ve fitneye, fesada, dedikoduya fırsat vermeden bütün dava arkadaşlarımızı kucaklayacağız. Çünkü MHP hepimizin evidir. Biz bu evde doğduk, Allah'ın izniyle bu evde de öleceğiz. Başka alternatifimiz yoktur. Onun için hiçbir şekilde komplekse düşmeye gerek yoktur. Kapris yapmaya gerek yoktur. Bizim gönlümüz geniştir. MHP'nin kapısı bütün dava arkadaşlarımıza açıktır. Bir dava arkadaşımızdan asla vazgeçmeyiz. Samimi olduktan sonra başımızın üzerinde taşırız ve hepsine sonsuz saygımız ve hürmetimiz vardır. Şereflendiren değerli ağabeylerimiz var, büyüklerimiz var. Gerçekten Mersin'imizin her bir karışını terleriyle suladılar. Emekleri çoktur, mücadeleleri çoktur. O sebeple ben siz değerli dava arkadaşlarıma bugünden sonra daha büyük bir aşkla, şevkle Mersin'imize hizmet etmemiz gerekiyor. Rahmetli başbuğumuzun buyurduğu gibi cesaret, kararlılık, atılganlık olmayan bir dava başarıya ulaşamaz diyor. İşte cesaret burada, kararlılık burada, yürek burada, iman burada, kardeşlik burada. Bu beraberlikte, bu kardeşlikte inşallah Mersin Büyükşehir Belediye'mizi muhakkak almamız gerekiyor. Çünkü bu bizim Mersin'e tarihi vebalimizdir, namus borcumuzdur. Ya değilse bugün Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin ne yaptığını veyahut da ne yapmadığını hepiniz görüyorsunuz. Mersinli hemşerilerimiz her şeyin en iyisine layıktır. O sebeple işin ehilleri Mersin'de hizmet aşkıyla yanıp tutuşmaktadır. Hepimiz lütfen bir vicdan muhasebesi yapalım.
Kendi kendimizi bir hesaptan geçirelim. Davamız adına, Mersin'imiz adına, milletimiz ve memleketimiz adına sorumluluğumuzu nasıl yerine getiriyoruz? Bu duygu ve düşüncelerle ben Erdemli MHP İlçe Kongremizin 12. Olağan Kongremizin Erdemli'mize, Milliyetçi Hareket Partimize, Türk İslam davasına hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Ve biraz önce konuşmam esnasında unuttum, 21. dönem milletvekilimiz Sayın Yalçın Kaya Beyefendi de aramızda, kendilerine hoş geldin diyorum, şerefler getirdiniz. Hayırlı ve güzel haberlerinizi bekliyorum. Cenab-ı Allah yar ve yardımcınız olsun diyorum. Yolunuz, bahtınız ve alnınız açık olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Devlet Bahçeli.
Ve 12. Olağan Kongremizde ilçe başkan adayımız olan Sayın Fatih Serin Bey'e tebrik edilmiştir. O günden bugüne önce Yüce Allah'ın takdiri, sonra sizlerin duası ile bu kutlu görev icra edilmiş, bugünlere çok şükür yükselerek taşınmıştır.
Saygı, hürmet ve muhabbetlerimizi arz ediyor. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum efendim. Saygıdeğer gönüldaşlarımız, malum hava sıcak, çok muhterem milletvekilimiz içinde bulunduğumuz siyasi durumu en güzel şekilde izah ettiler. Ben birkaç kelimeyle sözleri buradan affınıza sığınarak noktalamak istiyorum. Bildiğiniz gibi biz öyle tesadüfen ortaya çıkan bir siyasi hareket değiliz. 3-5 tane sermayedarın bir araya gelip de kurduğu bir teşkilat asla değiliz. Liderimizin söylediği gibi bu ülkenin bekası için, bu ülkenin kıyamete kadar Türk ve Müslüman yurdu olarak kalabilmesi için mücadele eden kutsal bir davanın, çağımızın Kerbela'sının dün yıl dönümüydü bildiğiniz gibi. 12 Eylül'de yüzlerce binlerce arkadaşımızı kara toprağın bağrına, şühedaya kavuşturduk.
Bu sıradan bir ilçe kongresi de asla olmamalı, sıradan bir ilçe kongresi olarak düşünmememiz gerekiyor. Biz verdiğimiz binlerce şehitle yarın mahşerde helalleşeceksek, gerçekten gece demeden, gündüz demeden, hiçbir mazeretin arkasına sığınmadan bu ülkenin geleceği için çalışmak mecburiyetindeyiz.
İşte birlik, işte kardeşlik Allah'ın izniyle inşallah hep beraber bu birlik, kardeşlik muzaffer olacaktır. Sağ olun, var olun, teşekkür ediyoruz.
228 diğer sandık.
184'ten sonrası diğer sandık.
278. Tamam. Arıza bak.
Senin işine pek karışma.
Geçin iki kişi.
Getir getir getir. Vatana millet hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun, evet. Hayırlı olsun. Evet. 168. 168 lira. Sizinki kaç?
Hayırlı uğurlu olsun. Öyle.
İşte birlik, işte kardeşlik Allah'ın izniyle inşallah hep beraber bu birlik, kardeşlik muzaffer olacaktır. Sağ olun, var olun, teşekkür ediyoruz.
Sen ne yer ya? Orada numarana göre şey ben atayım.